O günden bugüne ne değişti? Bunu konuşacağız. Ee, hiçbir şey değişmedi. Hiçbir şey değişmedi. Herkes yine yolunda, herkes yine işinde. İddialar askıda kaldı. Ee, Tunceli Valisi Sayın e, Bülent Tekbıyıkoğlu soruşturma açmadı. Yani alkollü mekan var, e, silahlı çatışmalar var, kadına şiddet var. E, TÜZÜ'ye aykırı olmasına rağmen AK Parti, Tunceli AK Parti il yönetimindekiler aynı anda, aynı zamanda Kızılay yönetimine alındı. Bunlar var. Kızılay yönetimindekiler aynı zamanda AK Parti il yönetiminde bunlar var. Hiçbir şey değişmedi. Kızılay gibi, Kızılay gibi köklü ve milli bir e, kuruluşla ilgili. AK Parti gibi yirmi üç yirmi dört yıldır e, Türkiye'yi iktidar eden bir e, partinin eski dönem il başkanı ile ilgili birçok şey anlatıyorum. Birçok iddia gündeme getiriyorum. Birçok belge yayınlıyorum. Onlara hiçbir şey olmuyor. Ben her gün karakoldayım. Sayın Valimiz, Sayın Bülent Tekbıyıkoğlu, bu kadar iddia var. Bu kadar belge var. Kıyametler koptu. Bu adamlar her gün bana suç duyurusunda bulunuyorlar. Her gün bana soruşturma açtırıyorlar. Siz neden açmıyorsunuz Sayın Valim? Sayın Bülent Tekbıyıkoğlu, neden bu kadar iddia araştırılsın diye soruşturma açmıyorsunuz? Neden açmadınız? Bakın Elazığ'da da vali var. Elazığ valimiz Sayın Numan Hatipoğlu. Belgeleriyle AFAD haberi yapıyoruz, belgeleriyle. Sayın Valimiz hemen arıyor, diyor ki Zülfü Bey soruşturma başlattık, müfettişler gelecek. Fethi Sekin Şehir Hastanesi ile ilgili belgelerle desteklenmiş skandal iddiaların haberini yapıyoruz. Elazığ Valisi Sayın Numan Hatipoğlu hemen devreye giriyor. Zülfü Bey diyor, iddialarınız önemli, belgeleriniz bir araştırılsın. Soruşturma başlattım, müfettişler geliyor. Sayın Numan Hatipoğlu da vali. Siz de valisiniz Sayın Tekbıyıkoğlu. Lütfen bunlara müdahale edin Sayın Valim. Biz devletimize de devletimizin valisine de güveniriz. Lütfen bizim güvenimizi yıpratmayın, bizim güvenimizi yaralamayın, kurban olayım, yapmayın. Ben Elazığ'dan Tunceli'deki her şeyi görüyorum. Siz Tunceli'de, Tunceli valisiyken bunları görmüyor musunuz? Eğer fake değilse, ekran resmi var, arkadaşlarım versinler ekranı şimdi. Tunceli valisi Sayın Bülent Tekbıyıkoğlu beğeni attı videomuza. Beğeni attı. Ha fake midir değil midir bilmem ama Sayın Valimizin fotoğrafını, ismini, soyadını kullanarak kimsenin fake hesap açabileceğini de böyle bir cesarete sahip olabileceğini de düşünmüyorum. Şimdi beğeni attınız Sayın Valim.
Soruşturma varsa, açtıysanız lütfen bizi bilgilendirin, kamuoyunu bilgilendirin, bilgilendirin. Ama açmadıysanız bakın büyük sıkıntı. Siz valisiniz ya, Sayın Tekbıyıkoğlu. Tunceli valisisiniz. Yüce devletimizin valisisiniz ya. Ercan Sadağ'la ilgili bakın bu kadar bilgi, belge böyle yüzlerce. E siz her gün fotoğraf çekiniyorsunuz Ercan Sadağ'la Sayın Valim. Bu kadar iddianın, bu kadar kadına şiddetin, bu kadar siyasallaşmanın, bu kadar onun bunun şunun falan filan işte bir sürü iddia. Devletin şerefli valisiyle, devletin onurlu valisiyle e, fotoğraf çektirmeniz benim zoruma gidiyor dedim. İlk videomda var. E siz soruşturma açmamışsanız şimdi ben, ben neyin mücadelesini veriyorum Sayın Tekbıyıkoğlu? Bakın aile şirketine bakın. Tunceli valisi Sayın Tekbıyıkoğlu soruşturma başlatmıyor. Tam tersine maşallah her gün Ercan Sadağ'la, her günü abartıyorum laf olarak, yani birçok e, görsel var. Sürekli birbirlerini ziyaret ediyorlar. Hiçbir şey yokmuş gibi ben her gün karakollardayım. Bu kadar iddianın muhatabı, e, Kızılay'ı siyasallaştıran, Kızılay'ı aile şirketine dönüştüren Ercan Sadağ sürekli valiyi ziyaret ediyor. Vali Ercan Sadağ'ı ziyaret ediyor. Olan gazeteci oluyor. Neden işlem yapmadınız, neden soruşturma başlatmadınız? Lütfen bunu açıklayın Sayın Tekbıyıkoğlu. Yaptıysanız da lütfen sonucunu açıklayın bize. Tunceli halkının vicdanını neden rahatlatmıyorsunuz? Tunceli halkının devlete olan güvenini azaltmaya çalışıyoruz ya, bu şekilde azaltmaya çalışıyoruz. Bir, bir, yani bunlara Sayın Valim lütfen bir dokunun, bir müdahale edin, bir soruşturma başlatın, müfettiş talep edin. Neden bu, bu adamlarla fotoğraf çekiniyorsunuz Sayın Valim? Tunceli halkının içi rahat değil, vicdanı rahat değil. Perde arkasını öğrenmek istiyor Tunceli halkı. Bakın ben Elazığlıyım. Elazığ'da yaşıyorum. Elazığ'da gazetecilik yapıyorum. Tunceli halkından gelen yoğun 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 şikayetlerden, taleplerden dolayı ta Elazığ'dan Tunceli'deki sıkıntılara, iddialara, belgelere, şiddete, siyasallaşmaya, aile şirketine dönüştürülen Kızılay'a ben Elazığ'dan müdahale ediyorum. Siz Tunceli'desiniz, siz Tunceli valisisiniz. Lütfen bir müdahale edin Sayın Valim. Ercan Sadağ kim koruyor? Görevde kalmasını kim istiyor? Değil mi? Tunceli valisi mi istiyor? Eski AK Parti İl Başkanı Sercan Özaydın mı istiyor? Fatma Meriç Yılmaz mı istiyor? Kim istiyor ya? Bu kadar bu kadar iddiaya, bu kadar belgeye rağmen Ercan Sadağ'ın görevde kalmasını kim istiyor? Sayın Berivan Söylemez hanımefendi yine bir suç duyurusunda bulunmuş bana.
Suç duyurusunun içeriği e, bir kısmı komedi, bir kısmı acemiliklerle dolu, bir kısmı da Türk bayrağı kullandığım için Berivan Söylemez hanımefendinin rahatsızlığıyla dolu. Videolarımda Türk bayrağı kullandığım için rahatsızlığını suç duyurusuna yans. Ya videolarımda Türk bayrağı kullandığım için bunun suç olduğunu ima eden cümleler kullanmış bana açtığı soruşturmada, bana açtığı suç duyurusunda. Çok ilginç. Sayın Berivan Söylemez, neden beş ay sonra? İfade şu. Gazeteci Zülfü Bal, gazeteci Zülfü Bal, yani ben, kamuoyunu, kamuoyunu etkileyebilmek için haber videosunda Türk bayrağı kullanmıştır, milli müzikler kullanmıştır. İşlediğim suça bakın. Berivan Hanım'ın suç duyurusundaki beni suçladığı cümleye bakın. Zülfü Bal kamuoyunu etkilemek için bizim haber videomuzda Türk bayrağı kullanmıştır ve milli müzikler kullanmıştır. Niye rahatsızsınız? Berivan Hanım, niye rahatsızsınız? Yunan müziği mi kullanayım? Terör örgütü müzikleri mi kullanayım? Fransız bayrağı mı kullanayım videolarımda? İngiltere bayrağı mı kullanayım? Talebiniz nedir? Beklentiniz nedir? E yardımları anlattık ya. Kızılay yardımlarının hiç ihtiyacı olmayan yakınlarınıza kolileri gönderdiğinizin fotoğraflarını yayınladım. Hala mı yalancıyım ben? Ben otuz küsur yıldır odamda, videolarımda, haberlerimde, kliplerimde Türk bayrağı kullanıyorum. Çatlayan çatlasın, patlayan patlasın. Ne oldu? Rahatsız mı oldunuz beyefendi? Rahatsız mı oldunuz? Olmadım diyeceksiniz muhtemelen. E ben de diyeceğim ki hani gerizekalı olmadığım için diyeceğim ki Berivan Hanım, rahatsız olmadıysanız hakkımda vermiş olduğunuz suç duyurusunda Zülfü Bal haber videosunun içerisinde Türk bayrağı ve milli müzikler kullanmıştır cümlesiyle neden bana suç duyurusunda bulundunuz? Hep kullanacağım. Hep kullanacağım. Her yerde de var bakın. Türk bayrağı var. Odamda, her yerde, arabamda var, evimde var. Üç hilal var. Bir dava daha açın bana. Deyin ki Zülfü Bal Türk bayrağı kullanmakla yetinmedi, haddini aştı ve odasında üç hilal var.
Kızılay Tunceli İl Başkanı Ercan Sadağ hakkındaki iddialar, iddialarımız kamuoyunda geniş yankı uyandırdı. Çok ses getirdi, çok izleme aldı, çok etkileşim aldı. E Kızılay'ın umurunda değil, Kızılay Genel Başkanı'nın umurunda değil, Tunceli Valisi'nin umurunda değil. Peki burada demezler mi sana ne oluyor Zülfü Bal, bana ne oluyor? Bana ne oluyor biliyor musunuz? Ben işimi yapıyorum, ben mesleğimi yapıyorum. Bu kadar skandal iddiaya rağmen Ercan Sadağ'ı kim koruyor? Kadına şiddet. Ya anlattık. Anlattık. Sayın e, Neval Tuğrul kaç tane dava açtı size? Kadına şiddet. Kim uyguluyor? Ercan Sadağ ekibi e, ve kendisine ait olduğu söylenilen alkollü mekan, değil mi? E bu kadar skandal ve soruşturma yok. Çok ilginç, çok enteresan. Ve tepede ve tepede Kızılay'ın tepesinde bir hanımefendi, Kızılay Genel Başkanı, hiç umurunda değil. Hiç umurunda değil. Siz diyorsunuz ki bizim gücümüz Ercan Sadak'a yetmez ama Zülfü Bal'a yeter. E vallahi kusura bakmayın, bana da yetmez. Hadi bakalım. Ya benim ne suçum var? Kadına şiddeti ben mi yaptım? Kızılay'ı ben mi siyasallaştırdım? Kızılay'ı aile şirketine ben mi e, dönüştürdüm? Silahlı çatışmalara ben mi girdim? Kızılay Genel Başkanı. Şimdi sizinle ilgili de bir şeyler anlatacağım. Ya niye müdahale etmiyorsunuz Sayın Başkanım? Niye müdahale etmiyorsunuz? Daha ne olması lazım onu bilmiyorum. Siyasallaşma var, önemli değil diyorsunuz galiba. Aile şirketine dönüştürülmüş, onu da önemsemiyorsunuz. Onun kardeşi, onun gelini, onun kuzeni Kızılay'dan maaş alıyor. Aynı anda ak Parti Tunceli İl Teşkilatı'nda yönetiminde, bunu da önemli görmüyorsunuz. Kadına şiddet var ya, siz de kadınsınız, siz de bayansınız Sayın Fatma, e, Fatma Hanım. E kadına şiddet var, bunu da galiba önemsemiyorsunuz. Ya bir ses verin, kurban olayım. Twitter'dan sizi etiketliyoruz, YouTube'dan sizi etiketliyoruz, size haberler yapıyoruz, haberler gönderiyoruz. Hiç umurunuzda değil. Yine kongre yapıldı, yine e, Kızılay Başkanı Ercan Sadağ oldu. Bakın ben Ercan Sadağ, bu beyefendiyi tanımıyorum, kardeşini tanımıyorum. Burada ismi geçen hiç kimseyle göz göze gelmişliğim yok, tanımıyorum. Bu insanlarla benim bir kinim, bir husumetim, bir kan davam yok. Sadece diyoruz ki böyle iddialar var, böyle belgeler var, kurban olayım. Bu ülkenin de canım güzelim ülkemizin de müfettişleri var, bakanlıkları var, bir soruşturma, bir bakın. Bu iddialar nedir, ne değildir, bu belgeler asılsız mıdır, değil midir? Gereğini yapın. Yapmadığınız sürece ben bu haberleri yapmaya devam edeceğim. Kızılay Kongresi'ne katılmayan Berivan Söylemez ve Recai Hazar'ın tavrı da dikkat çekici. Ee, Gürcan Özaydın, yani AK Parti eski il başkanının kardeşi Gürcan Özaydın'ın işe alınmasıyla ilgili imzalatılan belgelerde bir rahatsızlık mı var? Sayın Berivan Söylemez, Sayın e, Recai Hazar, bir rahatsızlık var, imzaladınız.
Şoför kadrosuyla, fotoğrafçı kadrosuyla, özel kalem müdürü kadrosuyla, bilmem ne kadrosuyla, sonra hop aynı anda imza, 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 imza. Gürcan Özaydın bir de Kızılay yönetiminde, Kızılay'da. E biz bunları anlattık ya. Bunlar normal mi kardeşim? Hiç gitmemesi gereken yerlere, yakınlarınıza. Bu sadece Berivan Hanım için değil, genel söylüyorum. Ya Kızılay kolilerini teslim ederken fotoğraflarınızı yayınladım ya. Tunceli valimizin umrunda mı? Eğer soruşturma açmamışsa vallahi de umrunda değil, billahi de umrunda değil, durum öyle gösteriyor yani. Tunceli halkı rahatsız. Ya Tunceli halkı bir şekilde Vali Bey'in bu işi çözmesini istiyor ya. Sayın Valim, Tunceli halkı ya kıymetsiz mi? Ya önemsiz mi? Bizim vatandaşımız değil mi? Rahatsızlar. Dedi ki Zülfü Bey lütfen bu şahıslarla benim ismimi e, yan yana getirmezseniz sevinirim dedi. Yani bu şahıslar dedi işte Berivan Söylemez, Ercan Sadağ, Gürcan Özaydın, Sercan Özaydın. Lütfen dedi bu şahıslarla benim ismimi yan yana getirmeyin. Ee, evet il yönetiminde görev yaptım dedi Sayın Atilla Ayhan. E, il teşkilat ve il başkan vekilliği görevlerinde de bulundum dedi. Bunların düzenleri hoşuma gitmediği için, bunların düzenleri hoşuma gitmediği için e, seçimler öncesinde itifa, istifa ettim dedi. E, yani sonuçta düzenleri hoşuma gitmediği için istifa ettim dedi. E şimdi bir haber aldık. Geçtiğimiz günlerde yapılan e, şeyde, kongrede e, orada beraber bu isimlerle. Ya bu, bu da ilginç. Hani düzenleri hoşunuza gitmemişti. Hani bu isimlerle e, sizin isminizin yan yana gelmesini e, istemiyordunuz. Ercan Sadağ'la yan yana görüntülendiniz. Yan yana poz verdiniz. Sayın Fatma Meriç Yılmaz, Kızılay Genel Başkanı Fatma Meriç Yılmaz. Siz neden müdahale etmiyorsunuz hanımefendi? Kızılay'la ilgili biz Kızılay'ın videomuzda hani o Berivan Söylemez hanımefendi rahatsız olduğu Türk bayrağı ve milli müzik kullandığımız e, videomuzda niye kullandık biliyor musunuz? Ha, kullanmak benim için onurdur, şereftir. Bundan sonra da kullanacağım. Kimin zoruna gidiyorsa ben buradayım. Kimin zoruna gidiyorsa Türk bayrağı ve milli müzik kullanmam, ben buradayım. O videoda milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un Kızılay'la Hilal-i Ahmer o dönemki ismiyle hikayesini anlattım. Ve Türk müziği, milli Türk müziği ve milli müzik ve Türk bayrağı kullandım.
Böyle bir milli kurumumuz Sayın Fatma Meriç Yılmaz. Ya bir önceki Kızılay Genel Başkanı'nın iddiaları ortada. Kızının yaptıkları ortada. Deprem zamanı çadırları parayla sattığı iddiaları ayyuka çıkmış. Ya siz genel başkan oldunuz, bir rahatladık ya, dedik bak işte bu imaj Kızılay'a. Kızılay sizin değil ki bir tek. Kızılay bizim bizim. Hepimizin. Oh dedik, rahatladık ya, Fatma Meriç Yılmaz adında bir hanımefendi geldi. Kızılay'ın bu e, en önemli, e, en acı günlerimizde, deprem günlerimizde zedelenen imajı toparlanır diye umut ettik. Ya Tunceli'de neler oluyor Sayın Fatma Meriç Yılmaz, neler oluyor? Niye görmüyorsunuz? Görmüyorsunuz, duymuyorsunuz, konuşmuyorsunuz. Ya beni arayın. Deyin ki ya kardeşim sen ne manyak bir adamsın, sen geri zekalı mısın? Bana söyleyin ya, sen deli misin, divane misin? Bu belgeler nedir? Hele bize de gönder. Hele senin şu videonu izledik. Şu ne anlatıyorsun? Nedir bu? Beni arayın, ben anlatayım size ya. Beni çağırın, Ankara'ya geleyim. Siz buyurun gelin misafirimiz olun. Sayın Fatma Meriç Yılmaz. Vallahi susmayacağım. Billahi susmayacağım. Lütfen Sayın Valim, Sayın Fatma Meriç Yılmaz, Kızılay Genel Başkanı, e, buradan savcılarımızı da, e, bakanlıklarımızı da, bakanlık müfettişlerimizi de göreve davet ediyorum. Son kez söylüyorum, ben bu isimleri vallahi tanımıyorum. Sercan Özaydın, Gürcan Özaydın, Ercan Sadağ, Berivan Söylemez. Hiçbiri tanımıyorum. Yani tanışmamışım. Bir kinim yok, bir nefretim yok, bir kan davam yok. Doğruları arıyoruz, gerçekleri arıyoruz. Tunceli adını arıyoruz, Tunceli vatandaşlarımız adını arıyoruz. Türkiye için arıyoruz, Türk milleti için arıyoruz. Milli kurumumuz Kızılay'ın yıpratılmaması için arıyoruz biz gerçekleri. Bir sonraki haber analiz videomuzda, Medya Adam YouTube kanalımızda görüşmek, buluşmak umuduyla değerli izleyiciler. Hoşçakalın.